Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber Miray'la PKXD oynuyoruz. Şu anlamıştır <laughs> yapıyorum diye ama evet. Bugün oynayacağız. Ne yapacağımızı bilmiyorum tam olarak. Yani o biliyor. Gel. Yani o biliyor sadece, ben bilmiyorum. Gel. Almancadan yazmalıyım bir arkadaşlar. Ha, şimdi yapıyor, tamam. Böyle. Evet, hadi gel gel artık. Hadi. <laughs> Bende yok. Bende yok. Bende bu var. Yok ki. <clears throat> Geliyor mu? Bir dakika ışığımı açayım. Işık açıkmış zaten. Hadi. Acaba niye gelmiyor? Bekliyorum. Ben bir tane tişört yapacaktım da o geldi ondan sonra. O yüzden video çekmeliydim yani, o yüzden. Evet, yoksa bugün bir sürü video çektim aslında. Hadi. Geliyor mu? Bir dakika taşıyalım biz. O bunu mu almış? Yoksa bundan mı gelmiş? Ay yoruldum ya. O neyi aldık şimdi? Ayakkabılara bir gidelim bakalım bir dakika. Bakın onda bir tane ayakkabı vardı, ben onu istiyorum. Ama bunu da istiyorum. Aslında bir sürü güzelleri var. Oha, bunu mıymış? Güzel, para biriktireceğim. Hadi. Hadi. Geliyor mu? Hı, gel gidelim. Oyun oynayalım. Sıkıldım. Ne?
Was willst du von mir?
Arkadaşlar alacağım yani, şaşırmayın. Bunu oynayak. Bu neymiş ki? Ha biliyorum, o şey oyunu oynamıştık.
Sesim iyi gelmiyorsa benim sesim değil işte. Mikrofon almıyor. Oyunun sesi daha çok geliyor. Ha, oynuyorum. Tamam. Nerede? Nerede ya? Niye gelmedi? Çıkalım be. Niye gelmedi? Üf, niye gelmediyse. Azıcık çıkmalıyız. Nerede acaba? Oha, ben bunu istiyorum, bir dakika. Yok ya, Miray kayboldu. Şeyimden çıkmış, niye? O zaman gelir, istiyorsa gelir. Biz de tavşan yakalayak ya. Canım tavşan yakalamak istiyor. Ben altın tavşan bulmak istiyorum. Ben nereye gidiyor acaba?
Tamam, daha 25 dakika.
Bir dakika. Olmuyor. Şöyle kakalarak ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Ya Azra. <laughs> Arkadaşlar bu video uzun olmadı. Çünkü Miray çıktı, o yüzden oyundan. Ben de sıkılıyorum zaten. Olsun, video çekmeyi zaten yani sevmiyorum. Shorts daha çok seviyorum. O yüzden kanalıma abone <laughs> konuşamıyorum, bir dakika. Bir dakika. Şey yaptı ya. Takas. Oha. Yaparsa. Bir dakika, videoyu yapacağım. Küçük oldum. Olsun arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, bildirim sonra gelinir mi ya? Tövbe tövbe. Ne yapıyorsan yap işte. <laughs> Oyun oyna. Ne yaptığını şu an hiçbir fikrim yok. Ne yapıyor acaba? Beni süründürüyor. Ben daha demin bu oyuna girdim. Sen çıkıyorsun, tövbe. Ya. Hı. Yine mi aynı serverda değiliz?
Ona gidiyorum şu an. Evet, çok güzel.
Mach es auf.
Bir dakika ya. Ya bir dakika, ben oyun oynasam başladı da. Dur bir. Arkadaşlar bir dakika. Ben şu an yapamam zaten. Hadi bakalım. Acaba nerede? Aa, daha önde. Bunlar beni geçmesin. Ah, korktum. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Öldüm ya. Ben de tüm öldüm zannettim. Ay korktum. <laughs> Neden böyle korkuyorum ya, bilmiyorum. Hadi. Ha, tamam. Ben burada dans edeceğim ya. Ay bu çok iyi, bir dakika. <laughs> Burada da çok iyi. Biz oyun oynamıyoruz şu an, deli misiniz? Değiliz. Olsun yeter, gel. Gel gel gel. Geliyor mu? <laughs> Yere düştü. Ben de acaba ona mı güldüm? Daha demin kendim düştüm ya. Beni bekle. Öldük ikimiz de. <coughs> Bir dakika. Bir dakika. Bir şey Abi, 5 dakikada bitiyor ya. Arkadaşlar hemen videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü arkadaşlar bir şey yapmalıyım şu an. O yüzden bay bay diyelim hadi. Hadi. Bye. Trade yapıyor bir <laughs> Öf, olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.